En iyi canavarları topla ve rakibi yen başlıyor.
Evet canlar, yolumuza çıkan kartları toplayarak yanımıza en güçlü canavarları alacağız ve rakiplerimizi yeneceğiz.
Yes. Oyuncu aile pa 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 pa.
Şimdi dostum görüyor musun? Burada budu budu bir şeyler var. Tauren var. Bunları ben tanımıyorum canlar ama paralar toplayıp paralar toplayıp alacağız.
Ama seksen verdiği için.
seksen, a, seksen vereni alacağız tabii ki. Bu ne, boğa mı?
Tabii.
Yanımıza bir tane boğa geldi değişik. Bunlar kesinlikle bir karakterler falan.
Oo. yüz on.
Bunun tipi daha güzel. Ben bunun tipini daha çok beğendim.
Ya arkadaşım daha pahalıları seçsene.
Bak budu budumuz da yok. Budu budu alacağız mesela. Hop. Üçüncümüz de budu budu. Turtle. Bu şeydeydi. Top atıyorduk ya böyle.
Ne? Pokemon.
Pokemon'daki Turtle aldık canlar. Güzel. Dört tane kahramanımız var. Karşıda da bir rakip var. Kart oyunu gibi düşünebilirsiniz. O şimdi kart koyacak, ben de kart koyacağım.
Au.
elliliğin karşılığında altmışlık yeter. Sana da seksenlik, diğerleri kalsın dostum.
Tamam.
Sonra kullanırız.
Dışk, dışk, dışk.
Bak. Kim güçlüyse o yeniyor. Biz rakibi rahat bir şekilde ne yaptık?
<laughs>
Yendik.
Tek vuruşta çat dedi bitti.
Aa, farklı farklı karakterler toplayacağız.
Daha çok. Daha çok.
Daha çok. Şunu al, yüz altmış. Bunu alacağım ya, Steven. Steven gelsin dostum. Ben güçlüleri sevmiyorum.
Neden ya?
Kuş gelsin. Tipi güzel olanı seviyorum aslında.
Niye ya?
Bak Budi Budi'yi de sevdim. Pudi Pudi. Pudi Pudi.
Ama şey de güzel. Free Leon.
Bilmiyorum, Pudi Pudi'yi sevdim. Pudi Pudi'yi alacağım.
Ya bunlar hiçbir işimize yaramayacak ya.
Tipleri güzel olmadı mı? Hayır, yeneceğiz bence direkt.
Yaramayacak, hayır.
Çünkü rakibin öyle güçlü şeyleri yok. Karakterleri yok dostum, tamam mı?
Hayır, elli, altmış, elli.
Bak ellilik, altmışlık, ellilik. Yeneceğiz. Aa, yenileceğiz.
Hadi.
ellilik berabere kalacak.
Ne oldu?
Bunu da buna verelim. Bunu da buna verelim.
Ne oldu?
Biri berabere kaldı en azından. İkisinden bayılacak. İkisi de bayıldı bak. <laughs> Ve bence biz yenmiş sayılacağız ama. Bak yenmiş sayıldık dostum. Canlar üçüncü levele geldik. Turtle alacağım kesinlikle. Turtle, Turtle. Turtle'ı seviyorum.
Tır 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 tır.
Turtle bizim işimiz. Ya Turtle'ı seviyorum. Burada sen iskelet ya bilmiyorum ya.
Tatlı bıdık.
Tauren'i almak istiyorum aslında da.
Hayır, iskeleti al kara.
İskelet mi? Tip, tipi de bir değişik dostum bunun. Bak bak bak.
Ya iskelet çünkü.
Tipe bak. Ama şurada Mufi, Mufi alacağım.
Hayır, şu taraf.
Mufi, Mufi, Mufi çok iyi ya. Tipini gördün mü? Aa, aynısından alırsan seviye iki yapıyorsun. Şaka mı yapıyorsun?
Bak o yükseldi.
Altın iskelet oldu, yükseldi. Böyle bir şeyin olduğunu bilmiyordum ben.
Hadi bakalım.
Şimdi sen gör, altın iskeletimiz var. En güçlü hangisi? En güçlü doksan mı? Al altın iskelet.
Karşımızda e yine beraberlik.
Tamam. Beraberliği olan var. Sıkıntı değil. Altın iskelet olan ne yapacak biliyor musun? Bak bir tane.
Zaten hepsi bir taneden sonra gidiyor.
<laughs> Ay gitgide zorlaşıyor. Oyunun arasına şey falan koyacaklar dostum. seksen artık en güçlüleri alacağım.
Yani bir zahmet. Yine de sen bilirsin de.
Şu kızı alamayacağım herhalde. Paralar toplarsak alabileceğimi düşünüyorum.
Hayır alırsın. Evet.
Aldık dostum, güzel.
Gel ablacığım bizimle. <laughs> Takip et bizi. Al, paraları da alamadı da.
Şu yüzlüğü alalım. Güzel. En güçlüyü alalım. Bak bunu da iki level yapıyoruz. Kız da iki level olacak.
Hadi bakalım. Acaba iki level olunca nasıl olacak? Alamıyorsun. Yetmedi paramız.
Nasıl ya? Nasıl ya? Nasıl ya?
Paramız yetmedi.
O zaman şuradan ucuza alayım. O kızı iki level yapacağız ya, parayı biriktirelim.
Tamam.
Bak taktik yapalım.
Hemen de tamam diyorum.
Hemen de tamam, hemen de tamam dedin ya.
Aynen hemen tamam diyorum.
Taktik yapalım dostum. Bak bunu aldık ya. Buradan da ucuza alalım.
Şunu da iki yapmış oluyorsun.
Aynen. Karakteri güçlendirmiş oluyor ama biz daha taktiksel oynayamazdık. Biz bu işi çözmüşüz.
Bunlar hep sarı oluyor. Büyüyünce siz sarı mı oluyorsunuz?
Şuradan da mesela yüz onlu aldığım zaman bak kız da sarı oldu. Sapsarı bir şey oldu.
Evet.
Güzel. Bunlar yenilmez artık. Yenilmezler oldu bence. Sen benim sarı kahramanlarımı gördüğüm zaman şaşıracaksın dostum. Kart oyunu resmen.
Dede bu ya. Dede bu yüz elli getirdi.
iki yüz seksen beş gücü var. Bak bunu da yetmişli.
Çok iyi.
Artık iki de zorlaşıyor mu? Bana mı öyle geldi?
Evet artık o da güzel oynuyor.
Artık canlar taktiksel oynamazsak bence yenileceğiz.
Tabii çat çat çat.
Kesinlikle artık taktiksel oynamamız lazım. Topla topla. Toplayabildiğin kadar topla.
Uhuhu. Şu şeyi alman lazım.
Mufi mi?
Evet hayır. Evet hayır.
Güzel dostum.
Pink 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 pink.
Pinky'yi alacağım. Pinky Winky. Pinky Winky de geldi. Güzel güzel. Şu paralar birlikte şöyle toplayabiliyor muyum? Siz topluyorsunuz mu?
Hop, hayır.
Siz toplamıyormuşsunuz ya. Turtle.
İkisi de aynı seviyeye sahip.
Ama bunlar karakterler. Yanacaksınız mı? Karakterlere bir şey olmuyor. Tamam, karakterler etkilenmiyor.
Yok tamam şu, şu, şuradan şuradan iki olacak.
O da diğeri de iki olacaktı aslında da dediğim gibi birini çok güçlendirmiş oldu.
Evet. Taç oldu.
Taç geldi kafasına. Karakterlerimizi güçlendirebildiğimiz kadar güçlendir.
Oh no, bu ne? üç yüz elli.
Teddy'ye karşı. Ama yeneceğiz biz şöyle bak. Artık üç olduğu için tamam biz dört yüz elli olduk.
dört yüz elli oluyoruz. Çat.
Sen bize nasıl vurursun dedik, bir tane çat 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 yaptık.
Çat çat çat. <laughs> Aynen.
<laughs> Aa, yer açıyoruz kendimize. Güzel. Dükkan açıyoruz.
Biz ne yapıyoruz? Şey mi üretiyoruz?
Bilmiyorum, kendimize bir dükkan açacağız dostum. yüz elliliği alacağım. Teddy'yi alacağım dostum. Teddy. Teddy.
Evet gel Teddy bize.
Yendiğimiz için onu Teddy de bizim oldu artık. Anahtar.
Anahtarı da al, lazım olacak.
Böyle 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 güçlendireceğiz canlar. Steven.
Koş Pink.
Pinky Winky. Güzel.
Oo, Teddy güçlendirebiliyoruz.
Teddy'yi iki level yaparsak Teddy zaten kendinden güçlüydü. Daha da güçlü bir şey oldu.
Koş koş koş. Altın Teddy olsun.
Fire Lion.
Evet.
Güzel dostum. Aslanımızı da aldık. Karakter değişmiş karşımızdaki.
Aa, kimsin sen usta? Bir yerin kralı mısın sen?
yüz yetmiş mi?
<laughs> Ne yapacağız? Ne yapacağız?
Dostum bir dakika, bunu yenebiliyoruz ama oyun dediğim gibi canlar gitgide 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 daha da zorlaşıyor. Bak tık tık tık. Ama bize işlemiyor.
Ama sesler sonra geliyor ya.
Bize işlemiyor biliyorsun ki.
Ver oraya da dört. Veremiyoruz, altınımız yok.
Şu an bir şeyler topla diyor. Ne topluyorum? Para mı topladım?
Şeker bunlar.
Aa, bir şey üretiyorum. Ne üretiyorum? Kesme şeker mi üretiyorum?
<laughs> Bakalım.
Çok basit düşündüm.
Yani.
Kart üretiyorum. Kart üretim merkezi kurmuşum. Dur şekerlerin hepsini koyayım dostum.
Aa, istediğimiz oyuncuları alabiliriz.
Bu çok güzel. Artık daha da güçlüyüz.
Koy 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 koy. Almıyor mu?
Almıyor.
Anca bitiriyorsa.
Sırtımızda kart kaldı.
Anca bitiriyorsa demek ki.
Alamadık ki, sırtımızda kart kaldı. Şunları koy da dostum, şuradan şey alacağız.
Tamam dur.
Şu kartları alacağız.
Hadi üret. Üret.
Koyamıyorum. <laughs> Ha, koydum.
Hı.
Şu kartlar ne işe yarıyor?
Bakalım neymiş bunlar. Bunları nereye götürüyoruz?
Aldım.
Satsaydın ya.
Şu an ne oldu bilmiyorum. Yedekten üç tane kartım var herhalde.
Ay, satamadın ki.
Kızı alamadım.
Alamadık.
Buradan en azından Hongi Wongi'yi alayım.
yüz altmış alırsın. Anahtarı da al.
Toplayabildiğimiz Teddy.
Topla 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 topla.
Teddy, Teddy'yi almak istiyorum dostum. Ay kızı alamadığımız için güçlendiremiyoruz bak.
Tamam, Teddy'yi de aldık. Ama Teddy'yi güçlendirebilirsin.
Honky Wonky mi?
Ay şey Honky Wonky Teddy diyorum.
Honky Wonky ne bilmiyorum canlar. İsmi ona yazdı diye öyle söylüyorum. Bak şey oldu, sarı oldu yine. Şu ana kadar güzel gittik.
Woohoo!
Düşman rakip inşallah güzel bir şey koymaz kart olarak.
yüz otuz beş, iki yüz.
Ha biz üç tane kart üre... Aa yenildik mi?
Yenildik.
Hayır, Allah'tan şöyle oldu.
Ay yüz, onu oraya, diğerini de buraya. Öbürü yenildi.
Yani biri yenildi, yapacak bir şey yok dostum ama diğerleri yendi en azından. Yendiği için de leveli geçmiş oluyoruz. Eğer iki tane o yenerse.
Bak satmıyorsun, sat sat.
Nasıl satacağım?
Sel sel.
Kart satıcılığına mı başladım ben?
Evet. Gönder onu be. O sana para veriyor.
Aa para kazanıyorum. Bu çok iyi.
Şuradan al sat.
Bu çok iyi dostum.
Al sat yapıyoruz ya işte.
Bildiğin dediğin gibi alsat yapıyoruz.
Tak. Tycoon oyunu. Harika. Kuruyoruz, yeni yerler kuruyoruz ama üçer üçer almak hiç güzel değil. Bize şey olmuyor mu?
Bize çok para versen ya.
Yükseltemiyor muyuz?
İleride daha sonra farklı cihaz ürettiğimiz zaman bak onların parası da farklıymış.
Yükseltemiyor muyuz ya?
Kart bir lira mesela canlar.
<laughs> Bak şuraya gel. Aç orayı mesela. Ne, ne çıkıyor?
Aa buradan da başka bir şey üretiyorum. Scooter falan alabiliyorum canlar. sekizinci levele kadar geldik. Ben bunun boss'unu da görmek istiyorum dostum, tamam mı? Turtle.
Turtle.
Turtle'lık bırakmayacağız. Teddy. Teddy seni almak istiyorum. Teddy de.
Aa, alabiliriz.
Güzel Teddy. En güçlüleri alacağız canlar. En güçlüleri alacağız.
Yoksa karşımızdaki rakip de en güçlülerini çıkartıyor.
Honky Wonky.
Monkey monkey.
Honky Wonky'yi de aldık. Bunu ikili yapacağız.
Şey vardı ya. Tonki tonki tonino.
<laughs> Olabilir. Ama Honky Wonky iki yapmak istiyorum. Sarı sarı. Sarı Honky Wonky'miz var artık.
Sarı sarı. Hem de tacı var.
Yani burada artık yenilmeyiz diye düşünüyorum. Çünkü hiç kaçırmadık dostum. Yenemezsiniz. Göster kartlarını yüz.
yüz, iki yüz yirmi, doksan.
Sana yüzle. Bak buna bunu, buna bunu, buna bunu.
Çok rahat yeneceğiz.
Yani bir sonrakinde artık boss'la karşılaşacağız. Bu adam önümüze güçlü bir şey koyacak ama ben rahat bir şekilde yeneceğimizi düşünüyorum onu da.
Ya ses arkadan geliyor ya. Tam vurduğunda gelmesi lazım.
Gelmiyor değil mi? Ne aldık?
Ne verdin?
Yeni bir karakter.
Niye?
Güzel dostum. Şu an bir şey yapmayacağım. Geçebilirsin. Next level.
Ya yapsaydık azıcık da orada oynasaydık. Ben çok seviyorum Tycoon oyunlarını.
Hayır ya, ben şurada boss'u görmek istiyorum. Aa üç level mi yapacağım? Şaka yapıyorsun.
Ben çok seviyorum Tycoon oyunlarını.
Bunu üç level yapabiliyor muyum?
Ben ne diyorum?
üç level yaptım. dört level yapabiliyor muyum?
Uuu, güzel.
dört level yaptım. beş yapabiliyor muyuz?
Yapacağız. E birleşmiyor bu.
Birleşiyor dostum. Bildiğin hepsini birleştiriyorum. Güzel.
Hayır, bunlar ayrı birleşiyor.
üç level. iki tane en güçlüsü, daha da güçlünün de güçlüsü olmaz ki. Bak Teddy'yi alacağım bir de. Hop.
Ay, güçlünün de güçlüsü olmaz mı? Bunların ikisinin birleşip başka bir şey olması lazım da.
Ama kart, ileride kart koymam gerekiyor. Yani yere kart koyabilmek için baksana güçler inanılmaz fazla olacak şu an.
Hmm.
üç yüz yirmi mi?
Al sana.
Şaka yapıyorsun. Tamam güzel, buralara rahat bir şekilde koyabilirim. Yine yendim dostum seni.
Sen bittin ya. Sen nasıl kral oldun oraya ya?
Bizi yenme şansın yok zaten. Hiç imkanı yok.
Gönder dostum, yeni yeni bölüm. Next level.
Ya şundan aç.
Hayır ya, bonus boss şeye geleceğiz.
Ya.
Bonus bölüm şu an. Bonus bölüm diyorum. Boss bölüm şu. Hayır ya, alamadık kızı.
Alamadın işte. O köşedeki parayı alsaydın kızı alıyordun.
Ciddi misin?
Evet. Bir daha oyna. Başa.
Hayır, oynamayacağım dostum.
Bu başa alınabiliyor.
Ben yeneriz diye düşünüyorum.
Başa al bunu.
Reklam izlemeyeceğim. Reklam izlersen daha iyi kart veririz sana filan diyorlar böyle.
Dedi.
Ay dediğin gibi reklam şey yapmadığımız için, reklam izlemediğimiz için. yüz doksanlı alayım yani, en azından kızı alayım dediğin gibi.
Ben de gidip yüzüğü alıyorsun zannettim de kız kız diyorum.
Hayır. Peki burada yenileceğiz mi?
Hayır tabii ki.
Güçlendirmeyi yapamadık ya.
dört yüz yirmi dört yüz dört yüz yirmi dört yüz dört yüz yirmi dört yüz dört yüz yirmi dört yüz.
Yine rahat yendik ya. Az daha yenileceğiz sanmıştım. Tamam canlar, bunu da yendik rahat bir şekilde. Zombi adam gelecek artık. Bu sonraki bölümde zombi adam toplamaya başlayacağız. Bu oyunun devamını oynayalım istiyorsanız güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı sakın ama sakın unutmayın.